Dinliyorum çocuk.
Buluşalım dedik ihtiyar. Yeridir, zamanıdır.
Düğüne gel görüşük.
Tamamdır. Yarın görüşürüz o zaman.
Görüşürük çocuk.
Selamünaleyküm yenge.
Aleykümselam Bedri. Hayırdır? Kimle konuşuyordum? Beni görünce öyle bir apar topar kapattın gibi geldi. Bir sıkıntı yok inşallah.
Sıkıntı yok. Bizim çocuklarla konuştum. Kralı soruyorlar, onu merak etmişler. Geçmiş olsun diyorlar.
Sağ olsunlar. Sen ne dedin?
Meraklanmayın dedim. Kral sağlam adamdır. Düştüyse daha güçlü kalkar dedim.
İyi demişsin.
Bunu yapanı da yaptıranı da bulacak yenge elbet. Sen gönlünü ferah tut. O üç kurşun sadece krala değil ailemize de sıkıldı. Burada da işler bana emanet. Ortağız sonuçta. Marina'da aslan demek ben demek. Borcu morcu düşünmeyin siz, hallederik hepsini.
Eyvallah Bedri. Ne adammışsın sen ya. Sağ olasın. İyi ki varsın.
Eyvallah yenge. Geçmiş olsun tekrar.
Dövmen ilginçmiş. Uğurlu rakamın mı?
Yok. Uğurlu sayım bir. Bu arkamdan gelenler için sırasını görsünler istiyorum.
Anladım Bedri. Bu arada bunu yapanı da yaptıranı da bulacağım dedim ya. Sen merak etme o işleri ya. Ben hallediyorum. Çok yakın zamanda çözeceğim o işi. Sen şimdi diyeceksin ki kadın başına sen nasıl çözeceksin o işi yenge? Diyeceksin. Çok basit olacak. Ne yapacağım biliyor musun? Şüpheli gördüğüm kim varsa Bedri, böyle karşılarına geçip gözlerinin içine bakıp soracağım. Benim canımdan bile sevdiğim kocamı sen mi vurdun diye. Onlar da bana bir cevap verecekler Bedri. Ve ben hemen anlayacağım. Nasıl anlayacağım biliyor musun? Benim özel bir gücüm var Bedri. Mesleki deformasyonla diyebiliriz.
Değil mi? Nedir?
Biri bana yalan söyleyince anlıyorum.
Bana da sormak ister misin yenge?
Sen niye şimdi kendini şüphelilerden gördün ki Bedri? Sen aile değil misin? İnsan ailesine böyle bir şey yapar mı?
Görüşürüz Bedri.
Ya daha ne kadar yoğun bakımda tutacaklarmış peki Devin? Ne diyor doktorlar?
Kesin bir şey söyleyemiyorlar ama bir süre daha uyutmaları gerekiyormuş sanırım. Allah'tan çok ağır, çok önemli ameliyatlar geçirdi. Onlar iyi geçti.
Aslan orada uyurken ben burada dört duvar arasında ellerim kollarım bağlı beklerken Allah mahvoluyorum. Yani hiç bitmeyecek bir kabusun içindeymişiz gibi.
Bitecek Leyla. Bitecek. En yakın zamanda uyanacak Aslan, biliyorum. Hissediyorum, uzun sürmeyecek.
Kabus hiç bitmeyecek, ben de bunu hissediyorum. Her şey benim yüzümden oldu.
Hiçbir şey senin yüzünden olmadı güzelim. Seninle hiçbir alakası yok.
Nasıl yok? Aslan beni kurtarabilmek için kendinden bile vazgeçti. Amcamın bana yaptıklarını öğrendikten sonra onun ölmesine bile göz yumdu.
Leyla, Leyla canım, güzelim. Bak sana söz veriyorum. Bunu kim yaptıysa biz bulacağız en yakın zamanda. Ve seninle hiçbir ilgisi olmadığını göreceksin sen de.
Bu hainliği amcam yapmış olabilir mi Devin? Bana yaptıklarından sonra Aslan onun ölmesini istemişti. Eğer bunu öğrendiyse yapmış olabilir.
Bilmiyorum. İnan bilmiyorum Leyla. Az önce de söylediğim gibi sana söz veriyorum. Bunu kim yaptıysa en kısa zamanda bulacağız. Ama şimdi Aslan için hepimizin güçlü olmasına ihtiyacımız var. Eğer birimiz düşersek Aslan'ı da kaldıramayız.
Ses var Leyla, kapatman lazım.
Devin kapatmam lazım. Ne olur beni habersiz bırakma.
Tamam güzelim. Seni çok seviyorum Leyla.
Ben de.